Kış döneminde özellikle Kemer'de açık olan otel sayısı, açık kalan otel sayısı oldukça azaldı. Bunun da nedeni geçen yıl yaşamış olduğumuz sıkıntıdan kaynaklanmakta. Artık böyle maliyetlerin artmasından dolayı oteller ne kadar kışın gelir kazansalar da artık karlılıklarını yapamıyorlar. Ve bundan dolayı da kışları kapatmak durumunda kalıyorlar. Ancak biz bunu otelimizde turizmi çeşitlendirerek yapıyoruz. Bunun en başta nedeni zaten belirli bir Avrupa potansiyelimiz mevcut. O potansiyelin üzerine yine toplantı gruplarını, bayi gruplarını, kongreleri, aynı zamanda spor organizasyonlarını ve futbol organizasyonunu alarak çeşitlendirmeye özen gösteriyoruz ve kışımızı bu şekilde yaklaşık böyle 375 personeli de sabit tutarak yaza Nisan ayına kadar idare etmeye çalışıyoruz. Elbette ki karlılığımız yok, hatta zarar ediyoruz. Ama bizim amacımız mümkün olduğu kadar az zarar edip yaza da kalifiye personelle girmek. Yazında beklentimiz müşteri, misafir sayısında azalma olmayacağı, hatta artma olacağı gibi beklentimiz var. Ancak tabii ki maliyetlerdeki yükselmeden dolayı yaklaşık F&B maliyetinde %19 ve personel maliyetlerindeki %10 yükselmeden dolayı geçen yıl yaşadığımız, yakaladığımız karlılığı yakalamakta zorluk çekeceğiz. Hatta yakalayamayacağımız da burada belli. Yani geçen yılın karlılığında yaklaşık %5 civarında aşağıda olacağımızı tahmin ediyoruz. Ama yıl sonuna geldiğimiz zaman yine de başarılı bir yıl geçeceğini tahmin ediyoruz bu dönemde.
Peki futbol turizmi şu anda durum nedir?
Futbol turizmi, evet, futbol turizmi her yıl olduğu gibi yine bizim standart futbol takımlarımız var.
Siz açıksınız bu arada.
O standart futbol takımlarıyla kışımızı devam ettireceğiz. 3 tane sahamız var zaten. Ancak tabii ki Süper Lig ekiplerini veya PTT 1. Lig ekiplerini Kemer bölgesine getirmek hiçbir yılda olmadığı gibi yine mümkün olmuyor. Bunun da nedeni futbol sahalarının azlığı. Biz her seferinde söylüyoruz, biz kendimize rakip oteller arıyoruz. Yani futbol sahası olan oteller olsun ki Belek bölgesi gibi bir potansiyelimiz burada oluşsun. Ancak işte bizde 3 tane saha, Kemer'de 2 tane saha, Çamyuva'da 1 tane sahayla maalesef bu Süper Lig ve 1. Lig ekiplerine Kemer'e getirmek mümkün değil. Çünkü maç bulamıyorsunuz, maç yaptıramıyorsunuz. Bunun da çözümü ancak Kemer'deki futbol sahalarını artırmak olacaktır.
Peki bir de Olympos Teleferik'le ilgili soralım son olarak. Alternatif turizm diyoruz ve sonuçta ilk akla gelen isimlerden bir tanesi de burası oluyor.
Evet, evet.
Ne diyeceksiniz burası için? Burada çalışan, burada görev yapan bir genel müdür yardımcısı olarak.
Biz yıllardır bu Olympos Teleferiğe yaklaşık 4 yıldır gidip geliyoruz. Hatta zevkle İnsanlara da anlatıyoruz. Yurt dışına fuarlara gittiğimizde zaten bütün oteller artık ultra all inclusive, all inclusive, extra all inclusive şeklinde bir konseptleri var. Yani bütün otellerin yiyecek içecek konseptleri aynı. Bir bakıyorsunuz ki otelden içeriye girdiğiniz zaman hizmet kalitesi de hemen hemen birbirine yaklaştı. Ama o turizm merkezini, o oteli, bölgeyi çekici kılan elbette ki çevredir. O yüzden biz de yurt dışına fuarlara gittiğimizde öncelikle otelden çok Olympos teleferiği ve çevresine Faselisi Olympos'u anlatıyoruz orada. İnsanlara da her otele gelen misafirlerimizde otelimizden mükemmel bir manzara var. Özellikle benim ofisimden mükemmel bir Olimpos manzarası var, teleferik manzarası var. Onu da herkese gösterip bir cazibe merkezi olmasında biz de katkı sunduğumuzu düşünüyoruz burada.